Evet arkadaşlar, bugün sizlere Pet Simulator X için Big Game sitesinden aldığım ejderha peluşunu tanıtacağım. Arkadaşlar, bu üründen tam olarak beş bin tane yapıldı. Ve bu ürünün beş bin tanesi toplam üç dakikada satıldı. Ve ben de bundan bir tane alan şanslı kişilerden biriydim. Tabi postacı bana bunu getirdiğinde ben şoka uğradım. Çünkü bunu küp şeklinde şişmiş tatlı bir tane ejderha peluşu olarak beklerken karşıma gelen buydu. Gördüğünüz gibi yassı, şişme değil ve bir tabağa benziyor. Her neyse, burada ayakları, kulakları, kanatları, kuyruğu gerçekten benziyor. Açtığımda bakalım şişecek mi? Hazırsanız açıyorum. Açtım arkadaşlar. Galiba şişiyor gördüğünüz gibi. Şimdi hazırsanız onu alıyorum. Oo, gerçekten de şişti. Kanatları, kulakları, ayakları ve kuyruğu bayağı inandırıcı oldu. Ve arkadaşlar, bunu değerli yapan şeylerden biri arkasındaki burada yazan kod. Bu yazan kodu oyunda okutup gerçekten bunu oyunda kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, hazırsanız bunu oyunda kullanmaya geçelim. Bu arada bekledikçe daha çok küp şekline dönüşmeye başladı. Gördüğünüz gibi her tarafı tamamen bir küp oldu. Yani benim tabii ki de gördüğüm ve anladığım gibi. Arkadaşlar, oyunda beraberiz. Arkadaşlar, şimdi size nasıl kodu yazacağınızı göstereceğim. İlk önce buradan Pets kısmına tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan Exclusive Shop'a geliyoruz. İlk başta sizi tepede gösterecek. Biraz aşağı inmeniz gerekiyor. Aşağı indiğinizde burada Redeem kısmı var. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra buraya ben kodumu yazayım.
Ve arkadaşlar kodumu yazdım. Şimdi redeem'e basıyorum. Ve arkadaşlar böyle bir yazı çıkıyor. Demek ki gerçekten e, bu oyuncağı aldım. OK'ye basıyorum. Buradan çarpıya basıyorum ve hazırsanız arkama bakıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten oyunda geldi. Arkadaşlar peluş haline çok benziyor. Gerçekten tıpatıp aynısı. Ve bayağı güzel gözüküyor. Bayağı havalı. Arkadaşlar şimdi bunu daha yakından inceleyebilmemiz için ben bunu yan hesabıma vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yan hesabıma verdim ve daha yakından inceleyebileceğiz. Şimdi yüzüne bakıyorum da üç dişi var, iki burnu var. Kanatları aynı. Arkadaşlar ben, benim şu dikkatimi çekti. Kulakları falan e, oyuncaktakine hiç benzemiyor. E, biraz çaprazlama. Aynı şekilde kuyruğu da. Kanatları aynı. Arkadaşlar bence gayet e, iyi bir şey yapmışlar burada. Çünkü ben e, böyle basitten gerçekten güzel bir şeye dönüşen dizaynları seviyorum. E, bunu Roblox Studio'da yapmışlar. Yani bunu tasarlarken bir kare kullanmışlar. Üstüne şekilleri falan eklemişler. Gerçekten güzel yapmışlar yani, helal olsun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda köpeğin açılışını yapacağım. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.